Merhaba arkadaşlar, Lumi Astroloji kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve her biriniz için her şey yolundadır. Bugün sizin için çok özel bir soru sordum haritaya. Şansım ne zaman ve nasıl açılacak? Harita da bize bir takım sorular sordu. Bunlara vereceğiniz yanıtları gerçekten merak ediyorum. Yorumlarda paylaşırsanız üzerine biraz sohbet edebiliriz. Ve çok da güçlü mesajlar verdi. Bunları şimdi sizinle paylaşacağım. Bu bir horary haritası. Yani anlık olarak gökyüzüne sorduğumuz bir sorunun cevabını yine gökyüzünden aldığımız eski bir tekniktir. Bu videoda geçen zamanlamalar ve yorumlar siz bu videoyu izlediğiniz andan itibaren geçerli olacaktır. Ne zaman izlediğinizin hiçbir önemi yok. Bugün lafı hiç uzatmadan doğrudan konuya gireceğim. Çünkü gerçekten güçlü mesajları var haritanın. Bakalım bize neler anlatıyor. Yükselen Yay burcunun 15 derecesinde açılıyor. Bu derece bir burcun gücünü en saf haliyle ortaya koyduğu, çalıştırdığı derecedir. Bu özgürlük arayışınızın, anlam arayışınızın güçlü bir dönemde olduğunu anlatıyor bana. Belki inançlarınız konusunda daha derin düşünüyor olabilirsiniz ya da ilgilendiğiniz konu para, iş, ilişki neyse artık bununla alakalı özgürleşme ihtiyacı duyuyor olabilirsiniz. Fakat burası mücadele edecek gücünüzün de olduğunu gösteriyor yaşadıklarınızla alakalı. Özellikle iletişim şeklinize ve yakın çevrenize bu kararlılık kendini göstermeye başlamış olabilir. Çünkü dekan enerjisine baktığımızda sizi rahatsız eden konu her neyse bununla ilgili ciddi sınavlardan geçtiğinizi ve bir parça tükenmişlik hissediyor olabileceğinizi gösteriyor. Ama pes etmeyen dayanıklı kimlikler verir burası. Ne kadar zorluk olursa olsun bunlarla baş etme gücü de verir. Belki yaşadıklarınızdan çıkardığınız dersleri heybenize koyup devam etmeyi seçtiniz. Sahip olduklarınızı korumak ve bunun için savaş vermek sizin hayat sizi ne kadar incitse de bununla alakalı pes etmeden kararlı bir şekilde ilerlediğinizi gösteriyor. Ki buradaki sabit yıldız da zaten bir cesaret ve kararlılık verir. Bu mitolojide Herkül'le ilişkilendirilen bir sabit yıldızdır. Herkül'ün o iyileştirici ve dengeleyici enerjisini ve zorluklar karşısındaki o güçlü ve savaşçı duruşunu simgeliyor. Demek ki hayatınızda olmasını istediğiniz dengenin yeniden hizaya girmesi için kolları sıvadığınız bir dönemdesiniz. Bu parasal anlamda olabilir, iş hayatınızla alakalı olabilir ya da her türlü ilişkiler konusunda yolunda gitmeyen ne varsa onları yeniden yapılandırmak, düzenlemek ihtiyacı hissettiğinizi gösteriyor burası. Ve içsel olarak da mücadele etmeye hazır, bir şeyleri yoluna koymaya kararlı olduğunuzu gösteriyor.
Buradaki sembole baktığımdaysa gölgesini arayan bir yer sincabı sembolü çıkıyor karşımıza. Bu Amerikan kültüründeki o Groundhog Day'ye bir gönderme aslında. Bu gelenekte bir yer sincabı yuvasından çıkıp gölgesini görüp görmediğine bakılır. Eğer gölgesini görüyorsa kışın 6 hafta daha süreceği düşünülür. Eğer görmüyorsa da o sene baharın erken geleceğine inanılır. Yani bu aslında doğadaki işaretleri takip ederek bir öngörüde bulunmaktır. Aynı şekilde sizin de şu dönemde çevrenizdeki işaretleri, evrenin size gönderdiği işaretleri takip edebilen yüksek sezgilere sahip biri olduğunuzu gösteriyor. Mesela o gün çok eski bir şey hatırladınız. Çok uzun zamandır hatırlamadığınız, aklınıza gelmeyen bir şey bir anda aklınıza beliriverdi ve onunla karşılaştınız ya da onunla alakalı bir gündem oldu. Ya da bir ortama girdiniz, kimse konuşmadığı halde orada neler döndüğünü hissedebildiğinizi gösteriyor bu. Yani sezgileri yüksek, farkındalığı yüksek kimlikler olduğunuzu gösteriyor. İşte bu sezgisel farkındalık bu dönemde karşınıza çıkan fırsatları yakalamanıza ve yaşadığınız zorluklar için çözüme çevirmenize yardımcı olacak. Ancak bu yanınızın farkındaysanız, o sezgisel yanınızın farkındaysanız ve sadece buna tutunuyorsanız yanlış ipuçlarını takip etme riskiniz var. O yüzden bilgiyi yabana atmadan mantıkla doğru adımlar atmanız faydalı olacaktır. Sorumuz şansım ne zaman ve nasıl açılacak sorusu. Bunun için de çok güzel bir gösterge var burada. Birinci evde bulunan şans noktası Yay burcunun 29 derecesinde. Bu şans noktası birinci evde olduğunda şansın aslında tamamıyla sizinle alakalı olduğunu anlatıyor. Yani sizin duruşunuz, kararlılığınız ve cesaretinizle doğrudan bağlantılı bir enerji bu. Ve son derecede olması da hayatınızda artık bir şeylerin tamamlanmaya, sonlanmaya olan ihtiyacını vurguluyor. Bir şeylerin kapanacağını gösteriyor. Kısacası şans dışarıdan değil, içinizden gelen bir fırsatla açılacak bir kapı demek istiyor. Şimdi yükselenin yöneticisine baktığımda ise Jüpiter Yengeç burcunda 16 derecede ve 8. evde. Jüpiter Yengeç'te 15 derecede yücelimdedir. Orada etkileri çok güçlü çalışır, zirveden çalışır. Ama artık orayı geçmiş 16 derecede bu gezegen. Fakat 16 derece doğrudan Yengeç burcuyla alakalıdır. Bu da o koruyuculuk, cömertlik, bolluk enerjisini yine güçlü bir şekilde ortaya koyacağını gösteriyor. Ancak 8. ev çok da tatlı bir yerleşim değil. Krizleri, bitişleri, ölümü, sonlanmaları anlatan bir ev. İşte ortak kaynakları, borçları anlatan malefik bir ev. Bu da bana şansın size doğrudan değil de bir takım zorlukların, krizlerin ardından geleceğini anlatıyor.
Hayatınızda ciddi zorluklar yaşamış olabilirsiniz. İradenizin dışında gelişen bir takım olaylarla karşılaşmış olabilirsiniz. Ancak şans kapıları işte bunların ardından açılacak mesajı veriyor bu yerleşimde. Çünkü burada Canopus sabit yıldızıyla kavuşumda Jüpiter, bu büyük şans anlamına gelir. Kötülüğü iyiliğe çeviren, kötü giden ne varsa bunların yönünü iyiye doğru çeviren bir etki verir. Aynı zamanda bu yıldız tanınma ve şöhret ve zenginlik etkisi de veriyor. Tanınma deyince tabii ki ülke ya da dünya çapında bir tanınmadan bahsetmiyorum. Adınızı duyurma etkisinden bahsediyor burada. Ya örneğin çalışmayan bir ev kadını da olabilirsiniz. Yaptığınız bir börek çok beğenilir, dilden dile dolaşır ve bu konuda adınız duyulur. Ya da küçük ölçekli bir şirkette çalışıyor olabilirsiniz. Bir proje sunumunda şirket genelinde adınızı duyurabilirsiniz ya da sektörde adınızı duyurabilirsiniz. Yani olduğunuz yerde tanınma etkisi verecek. Tabii ki dünya çapında da şöhret olabilirsiniz ve böyle olduğunda biz de milletçe bununla gurur <laughs> duyabiliriz. Yani bunun önüne geçen bir engel yok ama demek istediğim olduğunuz alanda tanınma etkisi veriyor bu yıldız. Ve şunu da belirteyim hemen, bunları veren tabii ki yıldız değil. Bu dönemde bu fırsatlara, bu şanslara çok açık olduğunuzu sembolize ediyor bu yıldız. 8. evde Aslan Burcu'nda bir de Merkür bulunuyor. Bu özellikle zihninizin şu anda yoğun bir şekilde o yaşadığınız zorluklara ya da bastırdığınız duygulara odaklandığınızı anlatıyor. Ama bu sizin bu dönüşüm sürecinde içinize dönmekten çok sesinizi duyurmak, fark edilmek, hatta haklılığınızı göstermek istediğinizi anlatıyor. Fakat Aslan Burcu'nda dramatize etme riskiniz var ki bu da duyguların derinliğini bastırabilir. Yani buradaki amacınız aslında gösteriş değil, ne hissettiğinizi anlatmak, bunları dönüştürmek ve bu farkındalıkla şifayı bulabilmek. Jüpiter'in bulunduğu burcun dekan enerjisine baktığımda burada yaşanan zorlukların ardından gelecek kutlama enerjileri var. Yani bu bir sevinç demek. Belki yeni bir iş, belki yeni bir ilişki, belki yeni kazanç kapıları. Artık hayatınızın hangi alanında zorluk yaşıyorsanız onunla alakalı yeni bir başlangıcın hem de kutlama değer bir başlangıcın geleceğini anlatıyor bu dekan. Parayla olan ilişkinizi anlamak için ikinci eve bakıyorum. Burada Oğlak Burcu 15 derecede yer alıyor. Oğlak Burcu parayla olan ilişkinizin artık daha farklı bir halde olduğunu gösteriyor. Yani daha disiplinli, daha sorumluluk sahibi bir yerden değerlendirdiğinizi gösteriyor.
Bu da hem para kazanma biçiminizi hem değer yargılarınızı hem de öz saygınızı yeniden yapılandırmanız anlamına geliyor. Bu yapılandırma buradaki Vega sabit yıldızıyla da destekleniyor. Çünkü Vega yaptığı işi mükemmel yapmak isteyen bir etki veriyor. Yani sizin mükemmelliyetçi bir tavır takındığınızı, yaptığınız işin en iyisini yapmak için bilgiye, öğrenmeye, eğitime açık olduğunuzu gösteriyor. Ama bu bir takıntı değil, daha çok artık içime sinmeyen bir şeyi yapmak istemiyorum hissi gibi. Zaten Oğlak Burcu'nun derecesinden baktığımızda 3. ev konularıyla alakalı. Bu da zaten öğrenmek demek, kendinizi geliştirmek demek. Yaptığınız bir işi üst seviyeye çıkarmak için öğrendiklerinizi anlatmak, paylaşmak isteği de bu süreçte sizinle birlikte çalışacak gibi görünüyor. Ve bu yönde ilerlediğinizde de başarı ihtimaliniz ciddi şekilde artıyor. Çünkü gökyüzü sizden sadece iş yapmanızı değil, o işi bilgiyle, emekle ve adanmışlıkla yapmanızı bekliyor. Fakat Vega'nın enerjisi burada birazcık daha zarif, biraz daha sanatsal çalışıyor ve o yüzden öyle parlıyor. Yani yaptığınız işleri disiplinle, bilgiyle harmanlayıp zarif bir şekilde sunarsanız gerçekten çok iyi sonuçlar alabilecek etkiler verecektir bu yıldız burada. Sembolüne baktığımda bir hastane, çocuk koğuşu oyuncaklarla dolu. Bu sizin fiziksel iyileşmeden ziyade duygusal iyileşmenizi de anlatıyor. Zorlukların içinde hala umut dolu olduğunuzu gösteriyor ve sadece kendinize değil başkalarına da destek olabilecek potansiyelinizin olduğunu gösteriyor ki zaten bu sizin için tamamlanma ve tatmin olma duygusu demek. Evin yöneticisi Satürn'e baktığımda da 3. evde retro konumda ve burada retro olan Neptün'le kavuşumda. Bu da geçmişe dönük bazı temaların tekrar karşınıza çıkabileceğini gösteriyor. Belki daha önce başladığınız zaman tamamlayamadığınız bir eğitim, bir proje ya da bir fikir yeniden gündeme gelebilir. Geçmişte belirsizlikler yüzünden askıya aldığınız ya da cesaret edemediğiniz konular şimdi yeniden gündeminize gelebilir ya da kaçındığınız sorumluluklar tekrar karşınıza çıkabilir. Burada bir de ikinci evde Plüton var, o da retro. Plüton'un burada olması neredeyse bir sınav diyebilirim. Parayla olan ilişkilerinizde, özdeğer anlayışınızda ya da güven duygunuzda köklü bir değişim yaratacağı muhakkak. Yani buradaki bulunuşu şu ana kadar benimsediğiniz para kazanma yöntemlerini, inandığınız değerleri, sistemleri, alışkanlıkları artık size hizmet etmeyen ne varsa bunların hepsini dönüştüreceği anlamına geliyor. Retro olduğu için de bu dönüşüm sürecinin aslında dıştan değil içeriden başladığını gösteriyor. Bu değişimi aslında siz istiyorsunuz. Bir köklü değişim olsun istiyorsunuz.
Para sizin için ne ifade ediyor? Değerli olmak mı? Çok kazandığınızda daha mı güçlü hissediyorsunuz? Ya da itibarınızı korumak için gerekli bir araç mı? Bunları sorgulatacak size. Geçmişten taşıdığınız kalıpları yıkmak için gelecek. Yani ben bunlara layık mıyım? Ben bu kadar kazanabilir miyim? Onlar bize gelmez gibi düşünceleriniz varsa işte bu inanç kalıplarını yıkmak için geliyor. Olduğu yeri önce sarsar, sonra yıkar, sonra yeniden oluşturma fırsatı verir. Ve artık o temeli kendi inançlarınıza göre kurun istiyor Plüton burada. Yani <clears throat> başkalarının inandıklarına göre değil de sizin neye inandığınızla alakalı bir şekil koymanızı istiyor ortaya. Plüton'un Kova burcunda olması da biraz toplumsal boyutunun olduğunu gösteriyor bu konunun. Belki içerik üretici de olmak istiyordunuz, yapamadınız ya da dijital dünyada görünür olmak istiyordunuz, yapmadınız. Eğer bunlar varsa zihninizde şimdi tam zamanı ama trend diye değil tabii. Gerçekten içinizden gelen özgün bir bakış açısıyla sunabileceğiniz bir şey varsa bunun için sizi destekleyecek. Kova bireysel farkı kabul eder ama daha çok toplumla alakalı çalışır, kolektife hizmetle alakalı çalışır. Bu da kendi yolunuzu ararken başkalarına katkı sunma isteğinizi de yükseltebilecek bir yerleşim. İşbirliklerini de destekliyor. Belki daha önce denemediğiniz bir fikir, bir ortaklık yeniden gündeme gelebilecek bu dönemde. Plüton'un yapmış olduğu buradaki bazı geçmiş açılar var ki sizin kaçırdığınız fırsatları gösteriyor ya da dokunmadığınız fırsatları gösteriyor. İşte retro hareketiyle bunları o zaman yapamadın, hadi cesaretin yoktu, şimdi yeniden yapalım gibi önünüze getireceğini gösteriyor. Bu kez yapmaya hazır mısınız? Tabii ki bu soruyu kendinize sormanız lazım. Haritanın geneline baktığımızda aslında hazır gibi görünüyorsunuz ama tabii ki bireysel olarak bu değişecektir. Neye hizmet etmek istediğinizi net biliyorsanız hazırsınız demektir ki bu farkındalıkla attığınız her adım sizi sadece başarıya değil, sizi siz yapan bir merkeze de taşıyacak. Şimdi kariyer alanınıza bakalım, 10. evde neler oluyor diye. Orada terazi burcu var 5 derecede. Bu derece zarafetle alakalıdır, yaratıcı ifadeyle alakalıdır ve uyumlu olmakla da alakalı bir derecedir. Mesele sadece dışarıdan görünüşle alakalı değildir. Bu yerleşim aslında sizin kariyerinizde doğrudan sonuca değil de sürece önem verdiğinizi gösteriyor. Yani bu hedefe giderken ne hissediyorum? Yaptığım iş gerçekten ne katıyor? Topluma ya da bana ne kazandırıyor? Bu pozisyonda gerçekten işe yarıyor muyum gibi sorular sorduğunuzu gösteriyor. Ki bu yerleşim kariyerinizin merkezine dengeyi koyuyor. Bu da başkalarıyla çatışmadan ama kendi değerinizi de geri plana atmadan ilerlemenizi sağlayacak bir yerleşim olduğunu gösteriyor aslında. Zaten bu derecenin Bir de 5. ev bağlantısı var. Yani bu da demek oluyor ki aslında kariyerinizde üretmek, yaratmak, kendinizi ifade etmek ya da ilham aldığınız şeyleri bir şeye dönüştürmek çok önemli. Ama tüm bunları yaparken de keyif almak istediğinizi de gösteriyor. Keyifli olmalı çünkü hem zihinsel hem de duygusal olarak tatmin olma ihtiyacı belki bu şekilde ortaya çıkıyor. Ama burada bir ikilem var bu dekan enerjisinde. Daha doğrusu seçenekler arasında kalma enerjisi var. İki seçenek arasında kalacağınızı gösteriyor. Yeni bir iş arıyorsanız belki başvurduğunuz iki yerden birden cevap gelecek. Karar vermek zorunda kalacaksınız. Belki bir projeye başlamak ya da başlamamak konusunda karar veremiyorsunuz. Belki bir terfi geldi ama hangi pozisyonu seçeceğinizi karar veremiyorsunuz gibi gibi gibi. Yani artık o kısımlarını siz biliyorsunuz. Böyle bir kararsızlık enerjisi olacağını söylüyor bu dönemde. Buradaki sabit yıldıza baktığımda zarafet ve rehberlik veren Zanyar sabit yıldızı bu. Bu problemleri azaltan bir etkisi vardır bunun. Destek etkisi vardır. Özellikle de yakın çevrenizden alacağınız desteği gösterir. Bu partneriniz olabilir, eşiniz, sevgiliniz ya da çok yakın arkadaşlarınız olabilir. Bunlarla alakalı bir destek enerjisi sunabileceğini gösteriyor. Belki de bu kararsızlığınızı onlarla konuşurken onlardan duyduğunuz bir cümleyle netleştirebilirsiniz ya da onlar sizi yönlendirebilir. Bu dönemde itibar kazanma, görünür olma ya da toplumsal anlamda takdir görme ihtimaliniz bu kararınız netleştiğinde çıkacak ortaya. Bunun için dengeyi bozmadan ilerlemek aslında çok önemli. Buradaki sembol ise bir adam içindeki idealleri öğretiyor sembolü. Bu da sadece bilmek değil, bildiğini paylaşmak demek. Örnek olmak, liderlik etmek isteği demek. Yani belki öğrendiklerinizi birilerine aktarmak istiyor olabilirsiniz. Sadece bir çalışan değil, yol gösterici, ilham verici biri olmak istiyor olabilirsiniz ki bunu temsil ediyor. Venüs'ün de 8. evde olması yine bize başarının, krizlerin ve zorlukların ardından geleceğini anlatıyor. Ancak bu şefkatli bir başarı olacak. Ne demek bu? Yani belki yaşadığınız hayal kırıklıkları vardı ama artık bu kırılmalardan sonra yeniden toparlanma, yeniden değer görme sürecine girdiğinizi anlatıyor. Bu evde bir de Mars var. Terazi burcunda 10. evde. Bu da mücadele gücünüzü nasıl olduğunu anlatıyor. Yani Mars'ın o doğrudanlığından ziyade terazinin o diplomatik uyumlu haliyle mücadele edeceğinizi gösteriyor. Daha uyumlu, daha stratejik, daha diplomatik mücadeleler yapmanız sizi görünür olarak daha fazla ortaya çıkaracak gibi görünüyor.
Şimdi kariyer hayatımda ben ne istiyorum sorusu kadar nasıl istiyorum sorusu da sizin için önemli hale geliyor. Gücünüzü nereden aldığınız, bilgeliğinizden alacağınız fikirler bu dönemde sizi sadece sizi değil, size bakan insanları da etkileyecek. Yani aslında bir lidere dönüşüyorsunuz şu sıralar. Şimdi haritanın en derin yerine geliyoruz ve ayı mercek altına alıyoruz. Ay 9. evde Başak Burcu'nda. Burada ayı 9. evde böyle çalışır, Başak'ta böyle çalışır gibi anlatmak istemiyorum. Ama burada şu çok net, burası bizim inandıklarımızın evi. Hayata, insanlara, kadere, hatta kendimize dair inançlarımızı biz bu evden çalıştırırız. Ve bu noktada size şöyle bir soru sormak istiyorum. İnandığınız şeyler gerçekten sizin inançlarınız mı? Yoksa size aktarılan inanç kalıpları mı? Haritayı incelerken en çok burada durdum ve düşündüm. Bu sorunun üzerine gerçekten çok düşündüm. Çünkü bana göre Jüpiter'in zorlukların ardından gelen şans mesajının kilidi burada gizli. Toplum olarak bize çok küçük yaşlardan beri güzel şeylerin hep büyük bedeller ödenerek geleceği anlatıldı. Bu sadece sözlerle de değil tabii, atasözleriyle, filmlerle, dizilerle, romanlarla tekrar tekrar bilinçaltımıza işlendi. Hatta bir noktadan sonra o kadar içselleştirdik ki sanki mutlu olacaksak önce mutsuzluğumuzu ispat etmek zorundaymışız gibi hissetmeye başladık. Ben de acı çektim, ben de çile çektim, o yüzden bunu hak ediyorum deme ihtiyacı hissediyoruz. Sanki bu bizim için meşruiyet kazanma anlayışı gibi bir şey oldu. Halbuki mutluluk yani hak edilmiş bir ödül değil, o varoluşumuzun doğal bir parçası. Ama biz onu hep böyle büyük bir sınavdan sonra gelen lütuf olarak algılıyoruz. Bu da toplum olarak taşıdığımız yanlış inançları gösteriyor aslında. Bu yetinememe hali, kıtlık haliyle alakalı bir durum diye düşünüyorum ben. Yani <clears throat> bir şeylere ulaşmanın yolunu büyük bedeller ödeyerek alacağımıza inanıyorsak eğer, burada bir yetinememe hali var. Kök inançlardan gelen, yanlış inanç kalıplarından gelen bir durum. Anadolu'ya hiç gittiyseniz oradaki büyük evlerdeki büyük devasa kilerleri görmüşsünüzdür ki kıtlık bilinci aslında orada başlamış. Evet, bu savaş zamanından kalmış bir alışkanlık olabilir. Bugün varsa yarın olmayabilir korkusu. Ama bu nesilden nesile aktarılmış, kırmak kimsenin aklına gelmemiş. Yani mutfakta başlayan o kök inançlar kalbimize kadar yerleşmiş. Ve inandığımız, düşündüğümüz şeylerin artık gerçekten bize mi ait olduğu konusunda ben çok sorguluyorum bu kısmı. Ailemizden mi geliyor? Ailemize de zaten ailelerinden, onlara da kendi ailelerinden aktarılan bir inanç silsilesi mi?
Üstelik burada bir de güney ay düğümü var ki bu da inançların sadece size ait psikolojik kararlar olmadığını, karmik yüklerden geldiğini gösteriyor. Yani ve artık dönüşmesi gerekiyor, sonlanması gerekiyor. Ve belki de şansım ne zaman açılacak sorusunun cevabı da tam olarak burada saklanıyor. Bu yerleşim fırsatların dışarıdan gelmediğini, aslında içimizdeki farkındalıkla, sezgilerle açılabileceğini gösteriyor ki buradaki mizar sabit yıldızı da görme gücü, görüş gücü demek. Yani bu sadece gözlerimizle değil, ruhumuzla, içimizdeki derin sezgilerle de bakabilmek anlamına geliyor. Burada yaşadığımız deneyimlerin anlamını çözmek için dışarıya değil, kendi içimize dönmemiz gerektiğini söylüyor. Ve hemen arkasından sabian sembolüne baktığımdaysa bir orangutan çıkıyor karşıma. Hayvanat bahçesindeki bir orangutan sembolü. Bu da yine gözlem gücüyle alakalı. Yani orangutan çok güçlü ve büyük bir canlı. Ama kafeste kapanmış bir ortamda. Yani inançlarımızı, duygularımızı ve alışkanlıklarımızı objektif olarak gözlemleyip hangilerinin bizim gerçek doğamız olduğunu, hangilerinin o kafese kapatıldığını görebileceğimizi anlattığı bir yer burası. Yani burada aslında içsel bir yolculuk var. Şans kapısı dışarıdan mucizeyle değil, bizim kendi iç gözlemimizle, farkındalığımız ve inançlarımızı yeniden şekillendirmemizle alakalı açılacak. Ve bu süreç kendi iç dünyamızda oturup bize gerçekten ait olanla olmayanı ayıklama zamanının geldiğini anlatıyor. Buna zaman ayırmamız gerekiyor. Şimdi zamanlamalara göz atalım. Bundan 3 vakit önce bir iletişimle alakalı, diplomatik yaklaşımlarınızla alakalı bir ifade gücü ortaya koyduğunuzu gösteriyor. Stratejik zekanızla belki bazı sonuçları elde etmiş olabilirsiniz. İletişim alanında kendinizi güçlü hissettiğiniz ve avantaj sağladığınız bir zaman geçirmiş olabileceğinizi gösteriyor. Ki önümüzdeki süreçte de bir takım şanslı etkiler veriyor onunla bağlantılı olarak. Şu dönemde kesinleşen bir sekstil açı var. Yani 60'lık açı. Bu dönemde şanslı fırsatlara açık olduğunuzu gösteriyor. Bunları iyi değerlendirmek, doğru adımlar atmak için çok kıymetli bir zamanlardasınız. Ve bundan 5 vakit sonra da karşılaşacağınız bir takım zorlayıcı etkiler olacak. Ama bu engeller yaptığınız işleri tamamen yıkacak, yok edecek türden engeller değil. Fakat biraz üzerinizde baskı hissedebileceğiniz, biraz mücadele etmeye sizi zorlayacak etkiler. Bu dönemde buna direnç göstermeniz çok önemli ki aşabileceğiniz konular zaten.
Haritanın gizli bağlantıları dediğim deklinasyonlarına baktığımda ise kariyer alanında sorumluluk alıp disiplinli çalışmayla güzel etkiler elde edeceğinizi gösteriyor bu bağlantılar. Bu sayede yaşamınızda dönüşüme ve yeniden yapılandırmaya açık bir sürece girdiğinizi gösteriyor. Stratejik zekanızı kullanarak kadersel bir yolculuğa adım atabilirsiniz diyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir uyarı var, bir açı daha var. Kendi iç dünyanızdaki düşüncelerle dışa yansıyan davranışlarınız arasında bir çatışma olabilir ve bunu fark edebilirsiniz. Bunu doğru bir şekilde yönetmeniz gerekecek çünkü içsel dengeyi sağlamak bu süreci sağlıklı ve verimli bir şekilde geçirmeniz için çok önemli. Özetle bu harita bize şunu söylüyor. Şans artık dışarıdan gelen bir mucize değil, içeriden çözülen bir inanç kalıbıyla açılacak. Ve bu kapı anahtarını size zaten vermiş. Bu cesaretinizde, kararlılığınızda, en çok da kendinize yeniden inandığınız yerde asılı duruyor. Yolunuz açık, sezgileriniz güçlü, niyetleriniz net olsun. Sevgiyle ve farkındalıkla kendi ışığınızla ilerlemeyi unutmayın. Bugünkü açılımımız bu kadardı. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.